Evet, selamünaleyküm değerli meslektaşlarım. Ne fayda? Temmuz ayı arı kontrolü yapacağız. Arıyı kontrol ederken nelere dikkat edeceğiz onu anlatacağım. Bir de gün ortasında, gün içinde değerli arkadaşlar, gün içinde bal akımı en çok hangi zamanda geliyor, hangi saatlerde geliyor onu anlatacağım. Üçüncüsü ise değerli meslektaşlarım, özellikle üçüncü kat atılır mı? Atsak ne zaman atarız? Nasıl bir arıya atılır? Değerli meslektaşlarım, bunları anlatacağım. Ne fayda? İlk önce benim kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açın ve beğenin değerli meslektaşlarım. Ne fayda? Şimdi Bismillah deyip arımızı bir kontrol edelim. Ama ilk önce değerli meslektaşlarım, biliyorsunuz biz organik yapıyoruz. Kimyasal kullanmıyoruz. Ben şu an burada portakal kabuğu yakıyorum. Özellikle böyle bal akım döneminde elinizde gelince, yani organik şeylerin dışında duman yapıp da arınıza vermeyin, sıkmayın değerli kardeşlerim. MDF gibi, yani laylon olacak, kimyasal olacak içinde, bu tür yakıtlardan da uzak durun değerli arkadaşlar. Adam tutuşturuyor, laylonla tutuşturuyor. Değerli arkadaşlar, bunlar hepsi kanserojen. Organik şeyler yaparsak hem varroayla mücadele etmiş oluruz değerli meslektaşlarım, hem balımıza kalıntı girmez, daha kaliteli, en azından şifa olacak ballar elde ederiz değerli meslektaşlarım. Bismillah deyip bir iki duman verdikten sonra kovanımızı açacağız. Değerli arkadaşlar, ayçiçeği açtı. Değerli arkadaşlar, birinci kademe açtı. Birinci kademenin bize şöyle bir faydası oldu. En azından arıyı beslemedik. Bir haftadır mesela açmış, balı geliyor ama az sayıda açtığı için az da olsa bir bal geliyor. Bu da ne yapıyor? Arıyı yavruya yatırıyor değerli arkadaşlar. Ana arı daha bol yumurta atar. Evet, Bismillah. Şimdi arımızı kontrol ettik. Organik, tertemiz duman veriyoruz değerli arkadaşlar. Bakalım bal durumu nasıl? Mübarek rüzgar her zaman arımız için biraz sıkıntılı değerli arkadaşlar.
Evet değerli arkadaşlar, bal çok az geliyor. Arımızın bir iki çıtasını çıkarıp bir bakalım durum nelerdir. Ham petek vermiştim. Evet, bismillah. Ham peteği de örmeye başlamış. Çok az bal da var ama ne fayda değerli arkadaşlar. Şöyle parlıyor zaten. Bozsam mı acaba? Çok da güzel bir bal. Damlıyor böyle. Oy maşallah. Evet değerli arkadaşlar. Bu sondan ikinciydi. Ama şuna ballı koymuş. Öyle gözüküyor değerli arkadaşlar. Hem kontrol ederken meme kontrolü de yapıyoruz değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz meme yaparsa ne yapacağımızı. Evet, zırlamaya başlamış biraz, üst katta gevşek bıraktığım için değerli arkadaşlar yarım yamalak böyle örmüş ama üstüne bir daha kat örmüş, yani öyle yapmış. Ballı basmış, yani sırlamaya da başlamış ama bu bal arımıza yetmez tabii ki. Bizim normal bal akımı değerli arkadaşlar en fazla ortalama bir 20 gün içinde bal akımı başlar ve o zaman bal alacağız. Değerli meslektaşlarım, bal veren ayçiçeği daha püsküllü olur. Çünkü o üstündeki püsküller falan gitti mi artık bal gelmez, yani bal vermez yani arkadaşlar. Evet. Şimdi siz bu kovanı kontrol ederken ne yapacaksınız? Değerli arkadaşlar, eğer meme kontrolü yapacaksanız da şu 2, 3, 4 çıtaya da bakmalısınız. Üst katta bazen yapmıyor, alta yapabiliyor değerli arkadaşlar. Bunları bu bal mevsiminde bir kereliğine bile olsa öyle bir meme kontrolü yapsanız o arada daha kolay kolay meme yapmazlar. Ama yapanlar çıkıyor, oluyor ama petek eklerken gene de kontrollerinizi yapacaksınız. Meme kontrolü. Değerli arkadaşlar, şimdi arılarımızı kontrol ederken ben şu karışımdan her zaman bahsediyorum. Bu karışım normal kır keki değerli arkadaşlar. Arımızı kapatalım. Normal kır kekiğini ben Alıyorum, satın alıyorum. Şeyde de baharatçılarda var. Kendiniz de toplayabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, 2 su bardağını kaynattıktan sonra 30-40 gram bir kekik ekleyebiliyorsunuz. Demledikten sonra değerli arkadaşlar bunu süzüyorsunuz. İçine 5-10 damla kekik yağı, nane yağı da damlatabilirsiniz. Ve değerli kardeşlerim, yarım çay bardağı yapma elma sirkesi, hazır olanlar çok keskin olduğu için çeyrek yaparsınız. Ben yapmayı kullandığım için hep yarım çay bardağı sirke de ekliyorum değerli arkadaşlar. Bu fısfısa her arı kontrollerinizde arınızın öyle çıtaların üstüne sıkıyorsunuz. Bu hem arınızın direncini yükseltir, hem içinde bakteri, mikrop varsa ne fayda değerli arkadaşlar, bunları imha eder. Arılar da birbirini temizlediği için o şekilde arıların sindirim sistemi için faydalıdır. O yüzden kekikli şerbet veriyoruz arıya. Ne fayda? Yani faydası saymakla bitmez. Her kontrolünde bu fısfısı uyguluyorsun değerli kardeşlerim. Sen de her gün arı kontrol etmiyorsun. Ortalama 3 günde bir, 4 günde bir kontrol ettiğinde bu fısfısı uyguluyorsun. Hem varova için hem hastalık için değerli kardeşlerim. Evet, şimdi bal akımına gelince gün ortasında arı kontrollerinde de arı genellikle değerli arkadaşlar sabah 8'den 11'e kadar kontrol edebilirsiniz. Havalar çok sıcak ve akşam da ikindinden sonra hava böyle normallaştığı zaman, yani şunu söyleyeyim, güneş tepedeyken aşırı sıcakken kovanı açıp kontrol etmeyin. Hem arıyı rahatsız edersiniz, arı da sizi rahatsız eder. Daha çok saldırır değerli arkadaşlar. Buna dikkat ediyorsunuz. Evet, bala gelince değerli arkadaşlar, bal da aynen bu şekil. Bir sabah arılar daha erken kalkar. Güneş doğar doğmaz. Mesela burada 6.30'da güneş doğuyor değerli arkadaşlar. Doğuda 5'te doğar. Ne fayda? Güneş doğduğu gibi arılar çalışmaya başlar. Yoğun bir şekilde ta saat 10, 11, yani güneş aşırı ısıtmaya başladığı zaman genellikle pek çalışmıyorlar. Yani daha çalışma hızı %50 düşüyor. Daha da azalıyor değerli arkadaşlar. Çünkü aşırı sıcak olduğu için çalışmıyorlar. Bir de ikindinden sonra, yani ikindiye yakın, bazen hava serin olur. 3'ten 4'ten de başlar. Güneş tepeden biraz kaydığı zaman değerli arkadaşlar bal o zaman gelir. Bir de akşamüstü işte bal o zaman gelir. Oradan da Arılar balı taşırken zaten kovanı seyrettiğin zaman uçuş deliğini değerli arkadaşlar balın geldiğini anlarsınız. Kuyrukları kıvrık gelir. Çiçek tozuna bulanıp da gelir, polen getirir değerli arkadaşlar. Bu bal akımı da bu şekil anlarsınız ki bal gelmeye başlamıştır değerli arkadaşlar. Arınızı takip edersiniz. 2 günde bir, 3 günde bir, her gün. Çünkü bal akım dönemi o anda ne yapmanız lazım? Gerekiyor mesela petek eklemeniz için değerli arkadaşlar. Arıya dalak yaptırmamak için. Evet, ne fayda? Değerli meslektaşlarım, 3. kata gelince ne fayda? Mesela hangi arıya 3. kat atılır? Değerli arkadaşlar, şimdi bu arım 18 çıta, ne fayda? Daha ay çiçeğine de, yani ikinci kademeye, yani yoğun bal gelecek döneme de ortalama 20 gün var. İşte böyle bir arıya kat atabilirsin ama şöyle bir durum var değerli arkadaşlar. Yer büyüdükçe eğer ana arı çok iyiyse, mevsim de iyiyse 3. kata atarsın değerli arkadaşlar. Arı 3. kata da bal taşır ve doldurur da. Bunlar oluyor. Ama ne fayda değerli meslektaşlarım? Atıyorum bal bir hafta sonra bitecek. İkinci kat fullenmiş. Kalkıp 3. katı atarsan arıya zarar vermiş olursun. Hiç boşuna petek öldürmüş olursun. Bilmem yani bir de 3. üstte kata çıkıp da o arada inmesi de bir sürü zaman alır değerli arkadaşlar. Yani ne fayda, ben pek tavsiye etmiyorum. Çünkü ben de daha önce yaptım bunları. Hep 3 kat attım, uğraştım 4. katı da atayım. Bunlar arının pek fıtratında yok. Ne fayda? Yani ortalama bir kovanda 100 bin arı varsa bu 3 kat yapar misal. Yani kalkıp 200 bini birleştirip yaparsan da bu sefer ana arıyı beğenmeyebilir, değiştirir. Bilmem ne olur değerli arkadaşlar. Yani biz her zaman arıya yardımcı oluyoruz. Arının gücüne göre hareket ediyoruz. Arının fıtratına göre hareket ediyoruz. Çünkü değiştiremezsin. Biz ancak yardımcı oluruz. Değerli meslektaşlarım. Katı atacağına değerli kardeşlerim 20 çıta oldu. Son 2 çıtayı doldurduğu zaman eğer ikinci, üçüncü çıtası sırlandıysa zaten o balı alabilirsin. Kenara koyarsın. Sırlamadıysa al o iki yarım yamalaksa eğer al. Zaten yarım yamalak da olsa değerli meslektaşım onu doldurana kadar zaten çalışması lazım. Ya da alırsın bu güçlü ya, o yarım yamalağı alırsın. Normal tek katlı bir kovanına verirsin. Buraya da ham petek verirsin. Arı onu da örer, onu da doldurur. Yani üçüncü kata gerek yok değerli meslektaşlarım. Evet, ne fayda değerli arkadaşlar.
Temmuz ayında yapılması gerekenler bunlar. Arılarınızı iyice kontrol ediyorsunuz. Organik bir şekilde varroa mücadelesi yapıyorsunuz ve petek ekliyorsunuz değerli arkadaşlar. Bal akımı da başladığı zaman da balın nasıl geldiğini de değerli arkadaşlar arıları takip ederek, peteklere bakarak zaten anlıyoruz. Çünkü arı bal getirirken belli oluyor, yüklü geliyor, düşüyor. Uçuş tahtasına konarken yere düşer. Çiçek tozuna bulanmış olarak gelir ve kovanı açtığın zaman da peteği örer ve bal stoklar değerli meslektaşlarım. Bu şekil en iyi şekilde de anlarsınız. Tertemiz, kaliteli, katkısız, kimyasaldan biraz uzak. Çünkü biraz diyoruz biz, çünkü tarım bölgesindeyiz değerli arkadaşlar. En azından arılarımızın üzerine sıkmıyoruz. O yüzden içimiz rahat, daha iyi bir bal elde etmiş oluruz değerli arkadaşlar. Sezonunuz bereketli olsun. Amin. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere değerli meslektaşlarım.